Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala men la nebiyye ba'de. Değerli kardeşler, bugünkü hadis dersimiz bayram namazına gitmeden önce Ramazan bayramında bir şeyler atıştıra öyle gide. Yani Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bayram günü, yani Ramazan bayramı ile Kurban bayramı arasında bir e, şekil giderken, camiye giderken ayrı ayrı bir yani adabı vardı. Ayrı ayrı bir şekli vardı. Bu peygamberden bize olan bir sünneti, sünneti seniyedir. Yani bu fiildir, bir davranıştır peygamberden. Biz de normal yani Ramazan bayramı sabahı veya Kurban bayramı sabahı mescide gitmeden, camiye gitmeden, musallaya gitmeden önce peygamber ne yapmış biz de öyle yapalım. Babul ekli yevmel fıtır kablel huruc. Ramazan bayramında henüz mescide çıkmadan bir şeyler atıştıra, yani bir bir şey ala. An Enes'in kal, kana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem la yagdu yevmel fıtri hatta yekule temeratin ve yekuluhunne vitren. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem yani fıtır, yani bayram günü, yani la yagdu la yezhebu manası, gitmezdi camiye hatta yekule temeratin. Birkaç tane hurma atıştırmadan, yemeden gitmezdi. Ve yekuluhunne vitren. Onları da tekli tekli, ya bir, ya üç, ya beş, ya yedi, öyle tekli tekli olarak yani yerdi. Ya bir taneyle yetinirdi ya da üç taneyle yetinirdi. Bu peygamberin bize yani adabı, bayram sabahı, Ramazan bayramı tabi, bir adabı, yani bir efali yaptığı farz değildir. Yani illa yapacaksın diye bir kural yoktur. Yalnız yaparsan sünnettir bu. Şeytanın burnunu yere sürtüyorsun. Şeytanın normal arzusunu kursağında bırakıyorsun. Ondan ötürü Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem başka hadislerde de bize öyle söylüyor yani. Buhari bu hadisi almış dokuz yüz elli üçte. En Büreyde kal, Büreyde'te diyor ki kânen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem la yahrucu yevmel fıtri, yani Ramazan bayramında mescide çıkmazdı hatta yat'ame, bir şeyler tam yani yiyinceye kadar.
Ve la yet'amu yevmel adha. Kurban bayramında hiçbir şey yemezdi hatta yusalli. Namaz kılmadan. Yani demek ki Kurban bayramında yani yemiyordu ama Ramazan bayramında yemeden de çıkmıyordu. Bu peygamberin bize sünnetidir. Sahihtir bu hadisi şerif. Bunu da bize alıntı eden Tirmizi beş yüz kırk iki, İbn-i Mace bin yedi yüz elli altı, Daremi bin altı yüz kırk birde bunu almıştır. Hadis de sahihtir. Bizim fıkıh kitaplarımıza da bu geçer. Normal kitaplarımızda da geçer. Sünenlerde de hepsinde geçer. Bu peygamberin bir bayram günlerdeki olan adabı, olan bir hali, olan bir fiili, Müslüman sünnete uyan bir insan da bunu yapması hayırdır, sevaptır. Yapmadığı zaman da herhangi bir günah kazanmaz, bir günah da elde etmez. Velhamdülillahi Rabbil alemin.